Bir gün Şanlıurfa'dayız. Urfa'ya gittiğimde büyüklereydi konferans ama arada çocuklar da var. Büyüklere de ve çocuklara da bir şey hatırlatmak adına sordum. 7 yaşında olup da sürekli düzenli namaz kılan var mı? Baktım şöyle sahneye, ben aşağı salona kimseden parmak kalkmadı. 8 yaşında olup da sürekli düzenli namaz kılan var mı deyince ortalardan bir çocuk parmak kaldırdı. Hadi yavrucuğum gel sahneye. Gelirken teşvik olsun diye kuvvetli bir alkış. Keşke demeyeydim. Çocuk geldi sahneye ama yanaklar pembe pembe kızardı.
Utanmış.
Tabii alkışı görünce büyükler bile hani sahneye çıkınca rengimiz değişiyor. Bunu sormamdaki murat da sevgili Peygamberimiz çocuklarınız 7 yaşına geldiğinde onlara namaz emredin. 10 yaşına kadar çocuklarınıza namazı sevdirmek için 4 yıllık bir zaman dilimi bize göstermiş.
Hı hı.
O mevsimi kaçırmayalım diye ona dikkat çekmekti muradım.
Hı hı.
Çocuk geldi, adın ne yavrum? Furkan. Kaç yaşındasın? 8 yaşındayım Ahmet amca dedi. Sen 5 vakit kılıyor musun? He ya dedi, ne var bunda şaşıracak. Büyümüş de küçülmüş. Furkan, dile benden ne dilersen. O gün de sponsorlar kuvvetli. Furkan'a şöyle hatırı sayılır bir hediye vereyim ki hani diğer seyreden çocuklara da örnek olsun. Furkan, dile benden ne dilersen. 8 yaşındaki çocuk benden ne isteyecek? Cep telefonu, PlayStation, tablet, bisiklet, onları rahat alacağız. Herhalde takke, tesbih, seccade, Kur'an isteyecek hali yok.
Hmm.
Herkesin evine dükkan açacak kadar var bunlardan.
Evet.
Bekir kardeşim, çocuk bir cevap verdi. Bu defa kızarma sırası Ahmet Bulut kardeşinizde.
Ne istedi?
Ahmet amca, sen benim namazımın karşılığını nasıl ödeyeceksin? Hadi buyur bakalım.
Hakikaten böyle mi dedi ya çocuğum?
Evet, şok. Ne diyeceğim? Kızardım, bozardım, renklerden renk seçiyorum. Sonunda kendimi toparladım, topu taca atmakta buldum çareyi. Furkan yavrucuğum, namazın karşılığı cennet. Cennetin ise sahibi Rabbimiz. Ben sadece senin bu güzel davranışını ödüllendirmek için bunları takdir ediyorum dedim. Hoşuna gidecek bir şeyler verdim, Furkan'ı uğurladım. Fakat benim sınav bitmemiş. Program bitti, kitap imzasında bir beyefendi geldi ama gelişinden belli koltuklar kabarmış. Ahmet hocam, buyurun beyefendi. Az önce sahneye çıkardığınız delikanlı var ya.
O size ayar veren çocuk var ya, evet o benim oğlan. <laughs>
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir de Urfa şivesiyle düşün.
Evet. He. O isteyemedi, ben istiyorum diyormuş.
Dedim. Yok yok demedi, öyle demedi de.
<laughs> Bana bir Renault Clio alırsın.
O.
Evet. <laughs>
<laughs> Dedim ki abi sizi tebrik ederim. Harikasınız. Ne güzel çocuk yetiştirmişsiniz. Hayatımın dersini verdi bana. Yok yok hocam dedi, bende bir numara yok. Vallahi bu çocuk beni adam edecek. Zaten beni iyi silkeledi, tozumu aldı. Hayırdır? Hocam dedi, annesi 7 yaşındayım namaza başlıyorum diye bir etkinlikle namaza başladı. Arada bir de niçin namaz kılması gerektiğini onun anlayacağı dille izah ediyor. Geçen akşam tam yatacağım.
Kapıya vurdu, izin istedi diyor. Anasının babasının odasına girmeden izin istemesi gerektiğini de öğrenmiş. Buyur yavrucuğum. Baba diyor, bugün camide duydum. Ne? Sen camiye de mi gidiyorsun? Meğer öğretmeniyle beraber çocuk o gün camiye gitmiş cuma namazına.
Hmm.
Olacak ki hocamız da camide namazdan bahsetmiş. Can kulağıyla dinlemiş. Oradan kendine dersler çıkarmış. Şimdi babasından onu istiyor. Baba diyor, peygamberimizin çok sevdiği ve hiç terk etmediği bir namaz varmış. Neydi baba diyor, unuttum diyor. Sonra çocukça tarif ediyor. Biraz böyle uyuduktan sonra kalkıp da kılarmış. Neydi, neydi, neydi? Ümmet adını unuttu. Teveccüh namazı hocam diyor. Teveccüh değil, teveccüh edilecek bir namaz.
Teveccüh çok güzel.
Teheccüd. Ha baba işte ondan diyor. Baba gece kalktığında beni de kaldırır mısın?
Baba kalkıyor mu teheccüde?
Ne diyecek baba? Oğlum kaldıracağım diyemiyor, baba kalkmıyor. Kaldıramayacağım diyemiyor, çocuk çok güzel bir şey istiyor. Vallahi bu çocuk beni de adam edecek dedi. Bunu televizyonda anlatmıştım TRT'de. İzleyen birçok arkadaşlar dedi ki vallahi hocam Urfalı Furkan bizi de iyi silkeledi. 8 yaşındaki çocuk bunu söyleyebiliyor. Öyleyse Bekir kardeşim, eğer çocuklarda bir ayarında problem varsa, fabrika ayarlarında bir bozulma olduysa yine ya anasıdır, babasıdır, ya çevredir ya da şimdi işte sanal alemde bıraktığımız yanlış yerlerde dolaşmasıdır ki Allah-u Teala bize ve bizi izleyen bütün kardeşlerime bu konuda üzerimize düşen sorumluluğu en güzel şekilde yapabilmeyi nasip eylesin diye dua ediyorum.
Amin. Amin.
Yoksa vazifemizi yapmamış olacağız.
Aynen öyle.